Merhaba, hoş geldiniz. 12M Consulting olarak yeni bir hizmet sunmaktan gurur duyuyoruz. Robotic Process Automation, RPA. Peki, RPA nedir? RPA, tekrarlayan ve zaman alıcı iş süreçlerini otomatikleştiren bir yazılım teknolojisidir. Bu teknoloji, manuel yapılan işlemleri robotlar aracılığıyla hızlı ve hatasız bir şekilde gerçekleştirir. RPA'nin başlıca avantajları nelerdir? İşte birkaç tanesi. RPA robotları, insanlardan çok daha hızlı çalışır ve aynı anda birden fazla görevi yerine getirebilir. Otomatikleştirilmiş süreçlerde insan hatası riski neredeyse sıfıra iner. RPA, iş gücü maliyetlerini önemli ölçüde azaltabilir. İş süreçlerine hızlıca uyarlanabilir ve iş hacmi arttıkça kolayca ölçeklenebilir. RPA robotları 7/24 çalışabilir. İzine, sigortaya ihtiyaç duymaz. İstediğiniz zaman, istediğiniz kadar, yorulmadan sizin için çalışır. Eminim ki aklınızda nerelerde kullanabileceğiniz hakkında bir sürü soru uçuşmaya başlamıştır. Modelleyebildiğiniz her yerde. Yeter ki siz hayal edin, biz gerçekleştirelim.